Bakan Soylu Diyarbakır'da Kürtçe müzik eşliğinde halay çekti. Diyarbakır'da Bırkleyn mağaralarındaki gençlik buluşmasına katılan Bakan Soylu, Kürtçe aşk ezgisi eşliğinde halay çekti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Lice ilçesinde antik çağda yerleşim yeri olarak kullanılan Bırkleyn mağaralarında AK Parti Diyarbakır Gençlik Kolları'nın düzenlediği Lice Gençlik Buluşması programına katıldı. Daha sonra konuşmasında terör örgütü PKK'nın ülkenin kültürüne de zararı olduğunu belirten Soylu, "Çok da söz söylemeye devam ediyorum ama PKK terör örgütünün benim laflarımdan etkilendiği en önemli cümleler, PKK sadece ülkenin gelişmesi ve kalkınmasını değil, aynı zamanda bir kültürel terörizmle kültürünü de harap etmeye çalışıyor. Duygularımızı, tarihimizi, aile ilişkilerimizi, anne baba duygularımızı, komşu ilişkilerimizi, örf adetlerimizi, geleneklerimizi, birbirimize olan muhabbetimizi, saygımızı, büyüklerin küçüklerin davranışlarını her birini tarumar ediyor" ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.